Mimar Sinan'ın bütün ustaları Ermenidir. Ermeniler mi yaptı bu binaları? Yapan kimdir? Mimar Sinan'dır. Mevzu bitti, özet. Allah Abdülhamid'i seven bir adam, arşiv uzmanıyım, tarih doktoruyum. Abdülhamid'i elli kere sollamıştır. Vallahi Recep Tayyipçi değilim. elli kere sollamıştır. Allah onu uzun ömürler versin. Uçaktan düşmesin, zehirlenmesin diye kardeşim dahi vallahi dua ediyor. Bazı hatalar var, din hataları, İmam Hatip'ten gelen hatalar. İnşallah onları düzeltir. Hani mesela sünnilik dininden değilim, şapkalar şunlar bu karıştırmayalım. Onlar bize lazım değil. Bize hizmet etmiştir. Başbakanlık mensubu olarak konuşuyorum. Özal'ın zamanında da, Demirel zamanında da başbakanlık arşivinde çalıştım. Süper bir adamdır. Allah uzun ömürler versin.
Allah razı olsun.
Bunlar manyak. Bak, bak altının da aleyhinde konuşuyorum. Facebook'ta girin görün. Bunların hepsi bak Ali Babacan Yahudidir katiyetle. Katiyet ispat ederim. Arşiv vesikaları. Arşiv biz hazırladık. Sizin nüfus kağıtlarını, bu rakamlarını biz hazırladık. Tekse sonları mutlaka e, kriptodur. Efendim öbür taraftan e, Fehmi Koru'nun karısı Bülbül Deresi Yahudi mezarlığına gömülmüştür. Ali Babacan'ın halasıdır. Abdullah Gül, bunu konuşmak lazım, Ermenidir. Ee, öbürkü ahmaktır zaten. Koyunlar, iki tane koyun, onlar koyundan, ondan önce koyunlar gelmiş eve. Bu kardeş söylüyor. Kılıçlar. Süper ahmaktır. Allah onu uzun ömürler versin. Halk Parti ancak o parçalar. Ya bunların hiçbirisi Müslüman değildir. Maral, Meral değildir, Maral bin dokuz yüz on beş Tehcir Hareketi. Yazın bunu, konuşun. Hiç kimseden korkum yok. on bin kişi olsa yine konuşurum. Maral Diyarbakırlı e, Ermenidir. Selanik'e sürülmüştür. Ne diyor? Dedem Abdülhamid devirdi, biz Recep'i devireceğiz diyor. Söyleyin kim? Temel iki senelik ajan okulu mezunudur. Dört tane ajan okulu mezunu var iki senelik. Ekmekçi İhsanoğlu, Abdullah Gül, Temel Karamollaoğlu, e, Fehim Koru. Bunların hepsi ajandır, kriptodur. Vesikalarla ispat ederim. Hani bunu ben yapamazsam bana yirmi otuz sene vermeleri lazım. Her gün yazıyorum. Maalesef. Hatta girmeyen buraya, ben nurculukla alakalı da çalışmam var, kitabım var. Daha yirmi senedir daha cevap veren olmadı. Kendi vesikalarından ayetleri beğenmiyor.
Neden neden bu yaptığımız yerli milli şeylere hep karşı çıkıyorlar?
Masonluğu övüyor. Bırakın abi, çıkmıyor.
Altı ittifak niye kuruldu abi?
Bunlar bunlar karşı çıkmaları normaldir. Milliyetçi bunlar. Sen de öyle yapman lazım. Sen gavur olsan gavurluğu öveceksin. Tek millet çünkü. Bunlar gavur oldukları için bizim memleketi istemiyorlar. Mevzu bu.
Altı ittifak, ittifak size niye kuruldu?
Ya bunlar Türk düşmanı zaten. Hiçbirisi Türk değil ki. Hangisi Türk? Söyle bana. Yani o altı uzun bir herif var. Onu tanımıyorum. Onu bilmiyorum ne boksa affedersin.
E, Doğru Yol Partisi.
Demirel de masondur.